Bizler özden öze yürüyen gönülleriz. Her birimiz farklı bir hikayeden geldik. Ama yollarımız hakikatte birleşti. Kimi zaman yara taşıdık. Kimi zaman şifa olduk. Birbirimizin aynası olduk. Tek başına gidilecek bir yol değil.
Yan yana.
Gönül gönüle yürünecek bir yol. Her gönülde şifa, her nefeste nur. Biz mana dervişleriyiz. Hakikatin yolcuları. Dervişlik hırkada değil, kalptedir. Edeptedir. Mana dervişleri olmak, benliği aşıp gönülden gönüle köprü olmaktır. Gel, sen de bu nur yolculuğunda bizimle yürü. Çünkü bu yol özden öze yolculuktur. Ve biz mana dervişleri olarak bu yolda yan yanayız. Mana Dervişleri Yeşim Öğüt ile Özden Öze Yolculuk devam ediyor. Çünkü hakikatin yolu gönülden gönüle kurulan köprüdür.